Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El faslu thaminu, sekizinci faslımız Et-Tahadda, meydan okuma ve ta'cizu fi kadaya, hem de onların bu meydan okumaya karşılık onu istenen şeyi yerine getirmekten aciz kalmaları ve i'lamihim ennehum la yef'alunaha, hem de bu meydan okunan şeyi yapamayacaklarını ilan etme babı. Evet. Kur'an'ın mucizesi devam ediyor. Çok ilginç, çok güzel konulardır. Bu konuda gerçekten bize çok güzel bir hakikati öğretecek inşallah. Hâzihil vucuhul erbaatu. Şimdiye kadar bu gördüğümüz dört vecih, Kur'an'ın mucize olması yönü, min icazihi, Kur'an'ın icazından beyinetün, bunlar apaçıktır. La niza'a fiha, onda hiçbir çekişme, hiçbir tartışma götürmez ki bu gördüğümüz konularda gerçekten Kur'an mucizdir, aciz bırakmıştır. Ve la miryete, ve hiç de bir şüphe de yoktur. Zerre kadar böyle bir şüphe yoktur. Bu işlediğimiz dört konu öyle. Öyle bir Kur'an'ımız vardır. Şüphe yok. Zerre kadar, bir mirye kadar dahi şüphe yok Kur'an'ın muciz olduğu, herkesi aciz bıraktığı ve eşini benzerini getirmekten meydan okumasına rağmen hiç kimsenin bir ayetin benzerini getiremediğini e, biliyoruz. Müşrikler de bunu bildiler. Ve minel vucuhil beyineti fi i'cazihi, hem de Kur'an'ın muciz olması, yani insanları acizde bırakmasının açık delillerinden bir yönü de min gayri hadil vucuhi, bu dört saydığımız yönlerin dışında birçok e, mucizi yönü vardır. Ayin ayetler olarak birçok ayet vardır ve Kur'an'ın muciz olduğunu adeta haykırıyor, ilan ediyor. Ve veredet bi ta'cizi kavmin fi kadaya, hem de bu ayetler varit olmuş ne hakkında? Ee, bi bi ta'cizi kavmin, o kavmin aciz kalması hakkında ki fi kadaya, yani onu yerine getirmesinde, o meydan okunan konuda benzerini yerine getirmede veyahut da istenen şeyi yapmada aciz olduklarıyla ilgili birçok ayet vardır. Başka ayetler de vardır. Ve i'lamihim ennehum, hem de onlara onlara ilan etmek, onları e, Ne konuda? La yef'alunaha fema faalu. Ne onu yapamayacaklar ve de yapamadılar ve kıyamete de kadar yapamayacaklarını ilan edecek, ilan eden ayetler vardır. O kavimlerin bunu yapmaktan aciz olduklarını ilan eden ve yapamayacaklarını da ilan eden ayetler vardır. وَلَا قَدَرُوا عَلَى ذَلْكِ. Hem de güçleri de yetmedi bu meydan okuyuş. Bununla ilgili onlardan istenen şeyi yapmaya da kuvvetleri yetmedi bir de. E, yapmak istediler ama Allah öyle bir yaptı ki onları güçsüz, kuvvetsiz, savunmasız bıraktı. Yapamadılar. Ne gibi? Ke kavlihi lil Yahud. Mesela Allahu Teala'nın Yahudiler hakkındaki bu ayeti. Çok muciz bir ayet. Estağfirullah. Kul in kânet lekumud darul ahiretu indallahi haliseten min dunin nas. Kul de ki ey Resulüm, çünkü Yahudiler öyle diyordu. Eğer dedenizden doğruysanız ki in kânet lekumud darul ahiretu indallahi, eğer ahiret yurdu Allah katında haliseten özel olarak min dunin nasi, insanların dışında sizin için olduğunu iddia ediyorsunuz ya, ahiret yurdu, cennet bizim içindir, bize hastır. Biz Allah'ın sevgili kullarıyız, biz Allah'ın evlatlarıyız diye haşa Allah'ın yakınlarıyız. Bu söylediğiniz şeyden eğer gerçekten doğruysanız, evet bu iddianızda doğruysanız işte mucize burada. Fetemennevul mevte. O zaman ölümü temenni edin. Çünkü sevdiğiniz yere gideceksiniz. Sizin için özel hazırlanan cennete gireceksiniz. Eğer bu iddianızda doğruysanız, gerçekten buna inanıyorsanız o zaman ölümü isteyin. İn kuntum sadıkın, eğer sadıklar iseniz. Peki diyeceksiniz ki bunun şeyi nerede? Bunun şeyi şurada. Bak o anda o Yahudiler sırf peygamberimizi yalanlamak için sadece birisi deseydi ki biz ölümü seviyoruz, biz ölmek istiyoruz deseydi o zaman peygamberin haşa bu ayeti yalanlamış olurlardı. Hani sen diyordun ölümü istemiyorsunuz, biz ölümü istiyoruz. Kalkıp böyle el kaldırabilirdi, diyebilirlerdi ki biz ölümü istiyoruz. O zaman da işte eğer isteseydiler, biz ölümü istiyoruz deseydiler hepsini Allah yok edecekti. Ama öyle bir oldu ki takatları yetmedi, diyemediler ki biz ölümü istiyoruz. Çünkü biliyorlardı. Öyle deseler Allah onları yok edecek peygamberin duasıyla. Allahu Ekber. Ayetin mucizesine, mucizesine bakın. O kadar kinli peygamberi yalanlamak istiyorlar, İslam dinini, Kur'an'ı. Ama orada sadece deseydiler ki hayır sen doğru konuşmuyorsun. Biz ölümü istiyoruz. Biz ölümü seviyoruz. Temenni etseydiler Allah direkt yok edecekti. Edemediler işte korkudan.
Ve Kur'an'ın muciz olduğu, peygamberin de sadık doğru olduğu orada ispatlandı. Bir meydandır, tartışma meydanı düşünün. Onlardan bir şey isteniyor. Yani siz korkaksınız, siz ölümü isteyemiyorsunuz. Hadi isteyin. Diyemediler. Hayır biz korkak değiliz, biz ölümü istiyoruz. Cennet bizim içindir, biz cennete girmek istiyoruz. Diyemediler. Subhanallah. Yani Allah Kadı İyad'dan razı olsun. O kadar bu ayeti değişik şekilde şey ama bakın burada çok daha Kala Ebu İshak Ez-Zeccac, Allah ondan razı olsun. Fi hadil ayeti. Dedi ki bu ayette a'zamu hüccetin, en muazzam büyük hüccetler vardır. En büyük hüccet budur, bu ayettir. Ve azharu dalaletin, ve en zahir, en açık bir dalalet vardır. Bir işaret var. Neye? Ala sıhhatir risaleti. O risaletin, Resulluğun, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletinin, Resulluğunun sıdkiyetini, doğruluğunu gösteren en apaçık, en büyük delildir bu. Evet, Allah bildirdi. Onlar da diyemedi ki hayır biz böyle değiliz. Ya لِأَنَّهُ قَالَ, çünkü o dedi ki peygamber فَتَمَنَّهُ الْمَوْتَ dedi ayetle. Ölümü dileyin. Ve a'lemehum, ve onlara bildirdi ki ennehum len yetemennevhu ebeden. Bir daha bima kaddemet eydihim ayetin devamında diyor ya. E, e, yani onlara bildirdi ki ennehum len yetemennevhu ebeden. Onlar ebediyen ölümü istemeyecekler. Ya bu kadar hakaret, bu kadar işte e, onların böyle hakir e, görülmesi, alçaltılması, meydan okunması ve susup da biz ölümü diliyoruz diyemeyişleri. Çünkü onlar da biliyordu, deseler helak olurlar. Onun peygamber olduğunu biliyorlardı. Felem yetemennevhu felem yetemennehu kesinlikle temenni etmedi. Vahidun minhum, o Yahudilerin topluluğundan bir tanesi cesaret edip de ben ölümü istiyorum diyemedi. Ben ölümü seviyorum diyemedi. Temenni etmedi. Ölüm gelsin diyemedi. Çünkü deseydi o meydanda, o muarazada Allah-u Teala hepsini yok edecekti. Allahu Ekber. Ya Rabbi ne güzel Kur'an'ımız var. Ve anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de rivayet edilmiş ki vellezî nefsi biyedihi. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ediyorum ki la yekuluha raculun minhum, yani onlardan bir tane adam onu demiyordu illa eğer demiş olsaydı gadde bir riqihi. Gadde bir riqihi bir tabirdir. Zaten bizim şeyimizde demiş. Yani yemutu mekanehu. O yerinde olduğu gibi çakılacaklardı ve yok olup ölüp gideceklerdi. Allahu Ekber. Eğer birisi içinden söyleseydi. Hayır biz ölümü seviyoruz. Ben ölümü temenni ediyorum. Ben istiyorum ölümü deseydi Allah da diyecekti hadi.
Orada hemen temenni eden ölüp gidecekti. Buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. فَصَرَفَهُمُ اللّٰهُ عَنْ تَمَنِّهِ. Allahu Teala onu temenni etmekten onları sarf etti. Çevirdi. Temenni edemediler. Ve cezzaahum. Hem de onlardan çıkarıp aldı diyemediler. Meydan okumaydı, hiçbirisi cesaret edip şey yapamadı. Korkudan ödleri patladı. لِيُصِرَ سِدْقَ رَسُولِهِ. Niçin Allah bunu engelledi? Peygamberin söylediğinin, risaletinin doğru olduğunu ispat etmek için. Bak ispat etti. İsteyemiyorsa hadi isteyin. İsteyemediler. O zaman peygamber doğru söylüyor. Madem eğer diyorsanız yalan söylüyor haşa, o zaman siz diyor ölümü istemezsiniz. Önceden gönderdiğiniz kötü amellerinizden dolayı ölmek istemezsiniz. Eğer doğru sözlüyseniz cennet sizin için ise hadi temenni edin. İsteyemediler bak. Dedi yalan söylüyorsunuz. Ama Allah da susturdu onları, söyleyemediler. Hem de e, niçin bunu şey yaptı? لِيُصِرَ سِدْقَ رَسُولِهِ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletinin sıdkiyetini, doğruluğunu ortaya çıkartmak için ve sıhhate ma uhiye ileyhi ve kendisine vahiy olunan bu ayetlerin sahih olduğunu ispat etmek için. Evet, o ayetleri kendisi uydurmuyordu. Allah bildiriyordu ve Allah engelledi onları. Diyemediler biz ölümü istiyoruz. İzâ lem yetemennehu ahadun minhum. Onlardan hiç kimse ölümü temenni edemeyince hem bu ayetlerin sahih olduğu hem de risaletin, peygamberliğin doğru olduğunu Allah ispat ettirdi. Allahu Ekber. Ve kanu ala tekzibihi. Halbuki onlar, onların durumu ve hali alan ve kanu ala tekzibihi. Onlar peygamberi yalanlamak üzerine ahrasa lev kaderu. Çok hırslıydılar şayet güç yetirseydiler. Lev kaderu, şayet güç yetirseydiler. Ya güçleri yeten bir şey olsaydı bekliyorlardı fırsat yalanlamak için. Ama hiçbir yerde hiçbir zaman onu yalanlayamadılar. Burada da yalanlayamadılar. Diyemediler ki biz ölümü temenni ediyoruz, seviyoruz. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Allah dilediğini yapandır, yaptırandır. فَظَهَرَتْ بِذَٰلِكَ مُعْجِزَتُهُ. فَظَهَرَتْ ortaya çıktı بِذَٰلِكَ bu meydan okuyuşla mucizetuhu. Kur'an'ın mucizesi ortaya çıktı. Ve bânet hüccetuhu. Hem de onun hüccetleri, delilleri ap açık ortaya çıktı. Evet. Kala Ebu Muhammedil Asili. Muhammed Asili Hicri üç yüz doksan iki Maliki büyük bir hadis alimidir. Allah ondan razı olsun.
O da diyor ki min acebi e, Sahih Buhari'nin de aynı şekilde yani e, rivayet zincirinde bulunan büyük bir muhaddistir. Allah ondan razı olsun. Onun yani e, daptı ve onun e, rivayet ettiği hadislerde e, hiçbir şüphe yoktur. Bütün hadisleri, bütün şeyleri, rivayetleri sahihtir. İmam Buhari gibi bir zat o kadar ince eliyor, o kadar sık dokuyor. Onu ravileri arasından çıkartmamış, ondan hadis almış yani. Düşünün. Min a'cebi emrihim, onların işlerinin yani şaşılacak şeylerindendir. Ennehu, şen durum budur şaşılan şey. La yucedu minhum cemaatun, onlardan hiçbir cemaat bulunmadı. Ve la vahidun, ne de bir kişi. Min yevmi, o günde. Emerallahu bizalike, Allah bununla emretti. Yani ölümü temenni edin dedi. Nebiyehu, o nebisini neyle emrettiyse e, yukdimu aleyhi, o e, neyi yerine getirmesi gerekiyorsa onu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme emrettiği o günde hiçbir cemaat onlardan hiçbir fert dahi bulunmadı. Ve la yucibu ileyhi. Ne kalktılar böyle bir şey yapabildiler ne de kalkıp da icabet ettiler, cevap verdiler. Hayır böyle değildir, böyledir de diyemediler. Evet. Diyor en şaşılacak işlerinden en şaşılacak. Yahudi milleti böyledir. Kaypaktır ve gerçekten böyle korkaktır ve böyle ikiyüzlüdür, şahsiyetsizdir, karaktersizdirler. Çünkü onların bütün bu meydan okuyuşlara cevap verme işleri bundandır. Evet. Ve hâzâ mevcudun, bu müşahedun limen arada en yemten yemtahinehu minhum. Ve hâzâ mevcudun, bu mevcuttur, var olandır, müşahedun, müşaheddir. Limen arada, kim isterse en yemtahinehu minhum. Onlardan yani imtihan olmak isteyen kim varsa bu bu şekilde bir meydan okuyuş onlar için vardır. Halen de vardır ve halen de hiçbirisi de Kur'an'ın benzerini getirememişler. Evet. Bugün de korkaktırlar. Kim onları imtihan etmek istiyorsa ölümle korkutsun. Bunu söylüyor yani ya. Kadı İyad. Bugün de şahittir, mevcuttur. Onlar gerçekten ölümden korkuyorlar.
Onlardan kim yani e, imtihan olmak istiyorsa kendi içinden bir dilesinler. Ölümü seviyorlarsa demek ki haktırlar. Ama biz kendimizi imtihan edelim. Bizim için de aynı şey söz konusu. Eğer gerçekten ölümden korkuyor, kaçıyorsak demek ki oraya yatırımımız yoktur. Ama gerçekten ölümden korkmuyorsak demek ki oraya hazırlığımız vardır. Bu bir ölçüdür. Ve kezalike ayetul mübaheleti. Aynı bunlar gibidir mübahele ayeti. Mübahele karşılıklı lanetleşme. Min hadel mana, bu manada. O da aynı şekilde sustular, kaçtılar, korktular. Haythu vefede aleyhi esakifetun Necran. Necran e, Yahudileri, e, Hristiyanları da Yahudileri de her ikisini de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna davet etmiştir. E, bir topluluk onların vefti ileri gelenlerini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o Necran, e, Sakif e, o e, ileri gelenlerini e, şeye da, mübaheleye davet etti. Yani lanetleşmeye. Onlar peygamberi yalanladılar. Dediler ki sen son peygamber değilsin. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de e, gelin lanetleşelim. Evlatlarınızı, çocuklarınızı hepsini getirin. E, kim yalancıysa Allah'ın laneti onun üzerine olsun diyelim dedi, davet etti. Hepsi korkudan kaçtılar. Ve ebevli İslam'a ve bunlar Müslüman olmaktan da kaçındılar. E, diyor belki şeyde bizim şarihimiz e, haşiyede e, diyor onların ileri gelenleri, o bilginleri hepsi onları korkuttular. Dediler ki sakın, o bir peygamberdir. Siz eğer lanetleşirseniz büyüğünüzden küçüğünüze kadar hiç kimse kalmaz. Hepsi helak olur. Bildiler çünkü. Ve ebevül İslam'a, İslam'dan ne yaptılar? Kaçındılar. Fe enzelallahu teala aleyhi, Allah bu ayeti indirdi. Ayetel mübaheleti bi kavlihi. Bu ayeti Allahu Teala mübahele olarak onlara indirdi. Ee, ve şuydu. Mesajbillah. Femen hacce fihi min ba'di ma ca'eke minel ilmi. Ee, gerçek ilim sana geldikten sonra kim risalet hakkında, bu Kur'an'ın mucize olduğu, Allah'ın kelamı olduğu hakkında seninle tartışırsa, son peygamber olduğunu inkar ederlerse, fekul de ki ta'alev, geliniz. Ned'u ebna'ana ve ebna'akum. Ee, kendi evlatlarımızı ve sizin evlatlarını çağıralım. Ve nisa'ana ve nisa'akum. Kendi kadınlarımızı ve sizin kadınlarınızı da çağıralım. Ve enfusena ve enfusakum. Bir de kendimizi de katalım ve siz de kendinizi katın. Thümme. Bütün bunları topladıktan sonra nebtehil, o zaman biz bela, musibet, helaket isteyelim, lanet.
Ve nec'al la'netallahi alel kâzibin. Biz bu imtihanın sonunda, denemenin sonunda biz Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun diyelim. Böyle bir duada bulunalım. Allahu Ekber. Meydan okuma. Ama hiçbirisi gelemedi. Madem sizin davanız haktır, haşa peygambere yalancı diyorsanız, o zaman hadi gelin lanetleşin. Hepsi kaçtılar gittiler. Femtena'u minha, bak hepsi bundan yani imtina oldular ve gelmediler, kaçtılar. Ve radu bi eda'il cizyeti, ve bunlar dediler ki biz Müslüman olmuyoruz ama biz cizye vermeye e, razı oluyoruz. Artık yani İslam'ın hakimiyetini kabul ettiler ama Müslüman olmadılar. Ve zâlike ennel âkibe azîmehum, çünkü bu e, e, onlar için büyük bir bir sondu, bir azaptı ve helak olmaktansa cizyeyi kabul etmek de aslında bu da büyük bir zillettir yani. Müslüman olmadıkları halde İslam'ın e, hakimiyetini kabul edip cizye verdiler. Kâle lehum e, hem de ve zâlike ennel âkibe azîmehum kâle lehum, hem de onların o büyükleri, ileri gelenleri, e, bilginleri, artık e, başkanları kimse onlara dedi ki kad alimtum ennehu nebiyyun. Kad alimtum, siz kesinlikle biliyorsunuz ki ennehu nebiyyun. O nebidir. Evet. Evet. Demek ki bu e, alimleridir, bilginleridir. Şerhte okuduğumuz. Burada da bak kısasını vermiş. Kalarım. Dedi ki siz biliyorsunuz ki o kesinlikle nebidir. Ve ennehu, ve hem de o madem peygamberdir. Durum da şudur ki ma la ana kavmen nebiyyun kattu, kattu kesinlikle. Kas, kesinlikle hiçbir nebi bir kavimle lanetleşmemiştir. O febakiye kebiruhum ve la sagiruhum. Büyükleri ve küçükleri baki olmuş ve hayatlarına devam etmişler. Yok böyle bir şey. Hangi nebi, hangi peygamber bir kavimle lanetleşmişse, lanetleşmişlerse karşılıklı onların ne büyükleri kalmış ne küçükleri kalmış. Bütün hepsi helak olmuş, yok olmuşlar. Allahu Ekber. Bu onların alimleri söylüyor. Bildikleri halde iman etmiyorlar. Ama bir rivayete göre diyor ki bu e, sonradan e, kendi toplumuna gidiyor ve daha sonra Müslüman oluyor. E, gelip Müslümanlara katılıyor. Öyle bir rivayet vardır. Ve misluhu kavluhu. Bunun bir misli de şu sözdür.
Ve in kuntum fi raybin, eğer siz şüphedeysen, mimma nazelna ala abdina, kulumuza indirdiğimize eğer şüphe ediyorsanız, onun hakkında şüphedeyseniz, fe'tu, getiriniz bir sureti min misli, onun benzeri bir sure getiriniz. Ve ed'u şuhadâakum, hem de yani şühadalarınızı da getirin. Destek verecek, yardımcı olan, sizin dininizde olanlar, onlar da çağırsın. Min dunillahi, Allah dışında. Hepsini çağırın. İn kuntum sadıkın, eğer sadıklardan iseniz, davanızda sadık iseniz. Fe illem tef'alu, eğer bunun, bunu yapamazsanız, ve len tef'alu, zaten yapamazsınız. Allah bu ayeti de bak mucizedir diyor bu şey. Fe ahbarahum ennehum la yef'aluna kema kana. Nasıl olduğu gibi geçmişte nasıl yapamadılarsa, benzerini getiremedilerse bundan sonra da getiremeyeceklerini Allah haber veriyor ve halen de getiremediler, getiremeyecekler de. Ve hâzihil ayetu edhalu fi babil ihbari anil gaybi diyor, ben bu ayeti de gayipten haber veren konusuna dahil ettim. E burada velakin fiha minet ta'cizi ma filleti kablaha. Mesela ondan önceki mesela ben nasıl ki lanetleşmeye gelmediler. Öbür yönde mesela ölümü temenni etmediler. Nasıl diyor bunlarda bir meydan okuma vardı diyor. Burada da meydan okuma olduğu için ben burada da zikrettim. Ama bu ayetin aslı gayipten haber veriyor. Yapamayacaklarını ve kıyamete kadar da yapamayacaklarını haber veriyor. Diyor bunu orada zikrettim ama burada da şey olsun diye e, bu yönüyle aldım diyor. Evet. Yani bu konu gerçekten de bu da çok önemli. Kur'an'ın ne kadar muciz olduğunu ve insan tefekkür ederek tefsirini azar azar düşünerek okuduğu zaman Kur'an'dan lezzet alır, feyz alır. Rabbim bizi onlardan etsin. Sadece yüzeysel mealini okuyup gitmek değil, kelime kelime, cümle cümle, ayet ayet, sonra sure sure, surelerin birbiriyle bağlantısı, bütün bunları tefekkür ederek, hikmetle ve kalbini de teslim ederek bu şekilde Kur'an okunduğu zaman Kur'an insana hidayet kaynağı oluyor. Ruhunu, kalbini, her şeyini. Hiçbir Kur'an hakiki samimi okuyan bir insan akıl hastanelerinde gidip tedavi, psikologlara gidip ilaç kullanmaya ihtiyaç duymaz. Çünkü dengeyi oluşturuyor. Ama diğer eserler öyle değildir. Bir taraftan duygusal yapıyor, bir taraftan gaddar yapıyor. Bir bakıyorsun bir yönünü uçuruma götürdü. Ama Kur'an dengede tutuyor insanı. Ya onun için her yönüyle hak olan bütün hakikatlarını tefekkür ederek okumak güzeldir. Rabbim cümlemize nasip etsin, bizi bu derslerden feyizlendirsin, bereketlendirsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.